Ben sana mecburum. Bilemezsin. Adını muh gibi aklımda tutuyorum. Büyüdükçe büyüyor gözlerim. Ben sana mecburum. Bilemezsin. İçimi seninle istiyorum. Ağaçlar sonbahara hazırlanıyor. Bu şehir o eski İstanbul mudur? karanlıkta bulutlar parçalanıyor. Sokak lambaları birden yanıyor. Kaldırımlarda yağmur kokusu. Ben sana mecburum. Sen yoksun. Sevmek kimi zaman rezilce korkudur. İnsan bir akşam üstü ansızın yorulur. Tutsak kustura ağzında yaşamaktan Kimi zaman ellerini kırar tutkusu, Birkaç hayat çıkarır yaşamasından, Hangi kapıyı çalsa kimi zaman, Arkasında yalnızlığın hınzır uğultusu, Fatih'te yoksul bir gramofon çalıyor, Eski zamanlardan bir cuma çalıyor, Durup köşe başında deliksiz dinlesem, Sana kullanılmamış bir gök getirsem, Haftalar ellerimde ufalanıyor. Ne yapsam, ne tutsam, nereye gitsem? Ben sana mecburum. Sen yoksun. Belki Haziran'da mavi benekli çocuksun. Ah seni bilmiyor, kimseler bilmiyor. Bir şilep sızıyor ıssız gözlerinden. Belki Yeşilköy'de uçağa biniyorsun. Bütün ıslanmışsın, tüylerin ürperiyor. Belki körsün, kırılmışsın, telaş içindesin. Kötü rüzgar saçlarını götürüyor. Ne vakit bir yaşamak düşünsem, bu kurtlar sofrasında belki zor. Ayıpsız fakat ellerimizi kirletmeden, ne vakit bir yaşamak düşünsem, sus deyip adınla başlıyorum. İçim sıra kımıldıyor gizli denizlerin, Hayır başka türlü olmayacak. Ben sana mecburum. Bilemez. Hakkıyla İlhan. Efendim sevgili Mehmet Ali Peçi yorumuna çok teşekkürler. Bir Atilla İlhan şiiriydi. Ben sana mecburum bizim de ara sıra feyz alıp yorumladığımız şiirler arasındadır. Aslında özlediğimiz şiirlerden bir tanesiydi ama değerli şitat bu akşam o naif sesiyle, hoş yorumuyla gönlümüzü, yüreğimizi cıvlattı. Teşekkürler.